Herkese merhabalar. Nezaket'in İğne Oyaları kanalına hoş geldiniz. Bugünkü çalışmam şık bir model olacak. Özellikle yazmanın rengine bayıldım. Bu yazmaya beğenilen bir model uyguladım. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Yazmaya çok yakıştı. Yazmanın değeri artacak. Ve çok mutlu olacaksınız bu modeli uyguladığınızda. Önceden çalışmamı yaptım. Şimdi hemen size gösteriyorum. Şimdi ipi tutuyorum. Başlangıç bağlayacağım ya. altı tane boş zürafa giderek yedinci de geri döndüm. İpim bitti ve kestim. Şimdi kesilmiş ipin üzerinden bağladım. Ve buraya bir kirpik koyuyorum. Bu şekilde. Sonra üzerine bir kirpik koyacağım. Çok hoş bir model arkadaşlar. Çok beğenildi ve sipariş verildi. Şimdi tekrar aşağıya iniyorum. Az yukarıda kalması gerekiyor. Şimdi kalan ipi kesiyorum. Tekrar yukarıya bağlıyorum. Bazen aksilikler olabiliyor. Hızlıca tekrar bağladığımı söyleyeyim. Şu şekil. Sonra bunun üzerine bir tane daha kirpik. Kirpiklerin boyutları küçük olacak. Tekrar aşağıya. Çok kolay ve gösterişli bir model. Renkli yazmalara da çok yakışır. Benimkisi açık yeşil bir yazma. Aynı tonda görünmüyor telefonda. Ve rengi çok güzel. Tekrar aşağı iniyorum. Bu işlem arkadaşlar, şu üzerinde küçük kirpikleri var ya, işte onlar beş tane olana kadar devam ediyor.
Arkadaşlar tele, e, kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ba- bana destek verirseniz çok sevinirim. Yorum yapabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Bu beni çok mutlu eder. Şimdi beşinciyi koyuyorum. Beşinci kirpik yerindedir. İşte şu şekilde. Böyle bir narin oya çıktı ortaya. Şimdi aşağıya iniyorum. Ve bir zürafa ileriden bağlıyorum. Şimdi bunu geriye dönüyorum. Boş bir bağ atacağım. Tekrar buraya küçük bir kirpik. Sonra üzerine küçük bir kirpik. Az önce yaptığımın aynısını tekrar kendisine doğru tersten yaptığım için birbirlerine bakacaklar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Her seferinde bir boşluk bırakırsanız o kendiliğinden yukarıya doğru uzar. Demek istediğim şu. Hafif bir havada durması gerekiyor şu kesimin. Ve tekrar bağlıyorum. Yazmanın kendi rengiyle yaptığım için oya çok güzel ve çok yakıştı. İsterseniz farklı renklerde de yapabilirsiniz. Yazmayı renklendirebilirsiniz. Genelde renklendirilmiş yazma isteniyor. Şimdi dördüncüdeyim. Bir daha aşağı iniyorum. Sonra şimdi beşinciye ineceğim. Tekrar bağlıyorum yukarı. Şimdi beşincideyim ve son kirpiği yapıyoruz. Şu karşıdaki boş bıraktığım yere bir boşluk vererek bağlıyorum. Sonra bu şekilde ve boş bir bağlama. Sonra buraya şu şekilde üç tane kirpik koyuyorum. Bu şekilde oluyor. Kirpiğimiz çok güzel olacak. Modeli tamamlamak için üzerine üç tane kirpik koyuyorum arkadaşlar. İşte model bu şekilde.
Şimdi kesiyorum ipi. Peki nasıl devam ediyorum? Onu da göstereyim. Şu yaptığım oyanın dibinden tekrar bağlıyorum ipi ve sonra devam ediyorum bu şekilde. Bağladığım ip altta kalıyor ve tekrar onu temizliyorum. Şimdi altı tane boş zürafa giderek aradaki yaprakları göstereceğim. Şimdi iki, şu üç, dört, beş, şu altı, yedinciye gittiğim zaman geriye dönüyorum ve buraya bir küçük kirpik bırakıyorum. Bu arada civcivlerim çok bağırmaya başladı. Affedersiniz. Civciv besliyorum. Şimdi bir tane daha ileriye. Sonra bir tane daha ileriye. Bu modeli herkes yapabiliyor. Tekrar geri. Küçük bir kirpik ve sonra üzerine bağlıyorum ve tekrar aynı noktaya inip bağlıyorum. Üzeri biraz havada dursun. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar modelimin tamamlanmış hali bu şekildedir. Aralara sekiz tane koydum. İsterseniz daha fazla koyabilirsiniz, isterseniz daha az koyabilirsiniz. Tamamen size bağlı bir durum. Tersten göstereyim. Tersten bu şekilde. Yüzden bu şekilde. Çok güzel bir model oldu. Şimdiden yapmak isteyenlere kolay gelsin. Tekrar diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.